Vallahi ben mark attığınız yere koştum, adamları göremedim. Göremeden öldük.
Ananı senin.
Abi
Birine vurdum. Birine daha vurdu. Oğlum kafayı yedi, nasıl düşmedi?
Yok ya, bizim ekip sağlam, Zafo biliyor.
Ha.
Zafo bizim ekibi lan.
Senin ekip Zötez mi hacı? Zötez'se çok...
Ben onları tanımam. Çıksınlar karşıma gelsinler.
Test de çok sağlam değil.
İyi oynuyor, benden iyi.
Siktir dur. Kurban korkacak şimdi amına.
Nasıl ya?
<laughs>
Götün güzelmiş.
geldim Abi.
Lan adam burada.
Tuttum. Hop tamam öldü.
Adamlar.
Bir köşede, köşede bir kişi daha var.
Amına
Justice.
Dursak ya burada.
Ananı, Amına koyayım, yanımda adamı vurdular.
Adam öldü amına koyayım.
Amına koyayım. Ananı sikim lan.
Hasiktir.
Abi içimizden geçti.
Abi banda. Kerim dikkat et ha.
Yok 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 yok, ben onu vuramam. Neredesin abi?
Arkandayım.
Nerede ya?
A few moments later.
Ananı sikeyim, vurdum bir tane, vurursun. Helal sana. Bitir. Ananı sikim, roket geldi amına koyayım. O neydi lan?
Ya bir araba almışım tekerleksiz ya amına koyayım.
<laughs> Siktir.
Kanka sanki bizi mültecileri böyle sınır dışına atıyormuş gibi bir <laughs> görüntü veriyor ama.
Orospu çocuğu.
Aman aferin Kerim. Gel ben bir kaldır.
Geliyorum İsmail abi, benim.
Kanka Kerim abinin olduğu yer seyfe. Tam karşısındaki evlerde iki adam var. Teşekkür ediyorum.
Desem abi, siz benden bir şey isteyin, ben direkt buluyorum. Anasını. Sürekli karşıma çıkıyor bu.
Kim o sıkan? Abi yapmayın ya. Korkutuyorsunuz ya.
Gel baby. Tamam.
Oo.
Abi dur dur.
Abi bir dakika dur. Abi
Unuttum dur abi dur.
Lan ne oldu? Feride unuttuk. Beni almadım. Beni almadım.
Abi bir kere bin.
Heh tamam. Bırak.
<laughs> Bir kere bin. Bir kere bas.
Aha araç lan araç lan araç lan bastık. Kafaladık. Tara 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 saydır saydır. Ananı sikeyim. Adam iner inmez vurdu beni.
Anasını avradını.
Hayırlı işler.
İsmail abi konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya Elazığ'a niye giriyorsun kardeşim? Bak Elazığ'ını biliyorum ben.
Yemin ediyorum mermiyi nereden koydu nereden çıkardı göremedim.
<laughs>
Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.